Herkese selam. Yine çok önemli bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bir hisse senedimiz var. Geçen haftadan beri balina saldırısına uğruyor. Başta Citibank olmak üzere. Bu hafta başından itibaren de saldırı devam ediyor arkadaşlar. Citibank, Deutsche Bank, emeklilik fonları, yatırım fonları, Bank of America. Ya ben bunların hepsini görünce dedim ki burada <laughs> kesinlikle bir olay var, bir şey var yani. Bizim bilmediğimiz ama onların bildiği bir şey var. Bunu anlatmam lazım. Uçarını kaçarını bilmem. Yani hisse nereye gider bilmem. Ama böyle bir olay var. Bu fotoğrafı ortaya koymak istedim arkadaşlar. Gerçekten göreceksiniz. Sizin de ilginizi çekecektir. Şaşıracaksınız. Hangi hisse senedimiz bu? Bunu inceliyor olacağız. Öte yandan bugünün önemli, en önemli gelişmesi bana göre H S B C'nin özellikle perakende hisseleriyle ilgili hedef fiyatlarını değiştirdi. Bazılarını al dedi, bazılarını tut dedi, bazılarının hedefini düşürdü, bazılarının yükseltti arkadaşlar. Hangi hisselere ne yaptı, H S B C nasıl bir rapor yayınladı, bundan bahsediyor olacağız. E, borsamız yarınki faiz kararına kilitlenmiş durumda. Çok fazla ne yukarı yönlü ne de aşağı yönlü hareketler göremiyoruz borsada. Hafta sonu da not artırımı var. Bankalar pozitif demiştik arkadaşlar. Bundan pozitif etkilenebilirler. Öte yandan G E O'lar, çimento sektörleri yine faiz indiriminden ve bankalar sektörel olarak pozitif etkilen-, etkileneceklerini düşünüyoruz. Şimdi bu ilginç hisse senedi analizimize geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Saldırdığı hisselere birazdan incelemesine geçeceğiz ama önce bugün yayınlanan bir rapor vardı. Önemsediğim için paylaşmak istedim arkadaşlar. H S B C perakendecilerle ilgili hedef fiyatlarında değişiklik yaptı. Ben ben demeyi çok sevmiyorum ama bunun bu şekilde olacağını daha önceden tahmin ediyordum arkadaşlar. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Biz faiz e, indirim sürecine girdik ve burada enflasyon da düşmeye başlıyor yavaş yavaş. Öte yandan ücretler de o kadar artmadı. İşte enflasyon düşüyor, ücretler çok fazla artmıyor. Tüketiciler daha seçici olması olur bundan sonra diyor H S B C raporunda ve bu sebepten dolayı H S B C arkadaşlar bazı hisse senetleri ile ilgili, özellikle perakende hisse senetleri ile ilgili hedef fiyatlarında güncellemelere gitti arkadaşlar. Burada BİM, Migros ve Coca-Cola'yı ön plana çıkarıyor, çıkarıyor. Anadolu Efes'te fiyat düşürdü. Ee, arkadaşlar çünkü biliyorsunuz Rusya operasyonlarında Anadolu Efes'le ilgili Putin kayyum atadı. Orada bir sıkıntı var. E, fiyat düşürdü. Şimdi baktığımız zaman Anadolu Efes'te e, aldan tuta çevirdi. Daha önce üç yüz liraydı hedef fiyatı, şu anda yüz doksan liraya indirdi. İndirdiği bir e, şey daha var. Ülker'de de indirdi. Yine al tavsiyesini korudu Ülker'de ama iki yüz T L'den yüz seksen T L'ye indirdi. Arkadaşlar bu şekilde bir değişiklik yaptı. BİM'de altı yüz elli liradan altı yüz altmış beş liraya çıkardı. Coca-Cola'da doksan iki virgül yetmiş üçtü daha önce. E, seksene çıkardı arkadaşlar. Doko'da, Doko'da e, yedi bin elliymiş daha önceki hedef fiyatı. E, yedi bin yedi yüz elliye çıkarmış. Zaten hisse o fiyatları görüyor yani <laughs> şu anda baktığım zaman. Bunların verdiği hedef fiyatı aşağıda kalınca arkadaşlar bu şekilde anladım ben. Yukarı çıkarmışlar. Hepsi burada Türkiye'de işlem görmüyor ama orada da A B D'de işlem görüyor. E, tavsiyesini aldan e, tuta düşürdü fakat fiyatını yükseltti. Hepsi burada da üç liradan üç buçuk liraya çıkardı arkadaşlar. Mavi'de biliyorsunuz incelemesini yapmıştık. Al tavsiyesi vardı. Bu e, tavsiyeyi ve fiyatı korudu. yüz yirmi beş lira. Migros'ta yine al tavsiyesini koruyor. altı yüz elli liradan yedi yüz liraya çıkardı Migros'ta. Şok'ta alt e, diyor. Hedef fiyatta altmış beş T L'de korudu Şok'ta. Ülker'i söylemiştik arkadaşlar. Şu şekilde ekranı da biraz aşağı e, kaydırayım arkadaşlar. Siz e, zaten e, gördünüz. Daha önce e, BOFA'nın e, şeyleri var arkadaşlar. Ayın yirmi birinde BOFA endeks üstü getiri Vakıfbank ve Halk Bankası için bu şekilde endeks üstü getiri e, ile ilgili dün e, rapor yayınlamış arkadaşlar. Öte yandan İş Bankası'na al diyor. Yapı Kredi'ye al, Garanti Bankası'na al. BOFA'nın dün biliyorsunuz bankalarla ilgili e, şeyleri vardı. Raporunu yayınlamıştı. Ben bahsettim BOFA'nın e, raporundan. Ama fiyatlarda bu şekilde, e, hedef fiyatlarda bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Akbank için doksan beş lira diyor. Yapı Kredi için kırk yedi lira diyor. Zaten Akbank ve Yapı Kredi. Burada endeks üstü getiriler ise Vakıfbank ve Halkbank için getirilmiş. Yani devlet bankaları için getirilmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım balinalar hangi hisselere saldırmış. Efendim A B D Başkanı Trump koltuğuna oturdu. Bütün dünyada bir gerilim vardı. Ben rahatlayacak diye düşünüyordum. Öyle de oldu. Çin'e uygulayacağı bir takım tarifelerle ilgili sinyal verdi ama yapay zeka ile ilgili alt yatırımı, alt yatırımları duyurunca A B D borsaları özellikle yapay zeka hisseleri önderliğinde e, yukarı hareket ettiler. Coşku yaşıyor şu anda A B D borsaları. Biz de hayatımızın her alanında yapay zekayı kullanmaya kullanmamız gerekiyor. E, ki borsada işlem yapıyorsak bu daha fazla önem arz ediyor. Peki nasıl kullanabiliriz? Yapay zeka arkadaşlar InvestingPro'nun Pro hisse seçimi A I Türkiye versiyonu faaliyete geçti. İki tane sekmesi var bu programın. Bu programa en ucuz, en indirimli şekilde bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hangi hisseleri seçmiş hızlıca ona bakacağım arkadaşlar. Burada BIST yüzü geride bırakın bölümünü tıkladığımız zaman şöyle <clears throat> gösteriyor. Aşağı e, iniyoruz arkadaşlar.
E, Avrupa Kent G Y O, Yapı Kredi, Global Yatırım, İş G Y O, Y O Teknoloji ve Akiş, bunları seçmiş arkadaşlar. Ondan sonra çıkardıkları var. AGESA bunları da çıkarmış. Peki bir tane daha var yine yapay zekanın seçmiş olduğu, bu da enflasyonu yenin bölümü. Arasında ne fark var? BIST yüzü geride bırakın, orta ve büyük şirketlerden oluşuyor. Enflasyonu yenin ise sadece orta şirketlerden oluşuyor. Büyük şirketler burada yok arkadaşlar. Burada T S K B, A V P G Y O, İ P K, Global Yatırım Holding, Yeotek, Buçim, Ecilce, Arese bu hisseleri seçmiş InvestingPRO yapay zeka. Biz de hayatımızın her alanında bunu kullanmamız gerekiyor. Yapay zekayı kullanmamız gerekiyor. Bir de sadece bu mu var InvestingPro'da? Birçok şey var arkadaşlar. Şimdi Doko hissesini merak ediyorum. Birazdan zaten videonun ilerleyen bölümlerinde neden baktığımıza e, anlayacaksınız. Doko'ya bir bakalım. Doko'ya tıkladığımız zaman hemen bize bu hissenin adil değerini gösteriyor. E, altı bin beş yüz otuz beş liradan işlem görüyor bu hisse ve bunun diyor ki adil değeri yedi bin yüz altmış liradır ve yüzde dokuz nokta dörtlük yukarı bir potansiyel taşıyor diyor bu hisse senedi on bir modellemeye göre. Bu modellemeler de arkadaşlar başta İNNA yöntemi olmak üzere indirgenmiş nakit akışı bizim bu halka arzlarda kullanılan bir yöntemdir. Hisse senetlerinin gerçek değerini, içsel değerini bulmaya çalışır arkadaşlar. Bu şekilde hisse senedinizin adil değerini bu program sayesinde hızlı bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha birçok özellik var burada arkadaşlar. Anlatmakla bitmiyor. Bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız e, InvestingPro'ya en ucuz bir şekilde edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bugün incelemesini yapacağımız hisse senedine geçelim. Balinaların saldırdığı hisse senedi bu. Neden saldırdı bilmiyoruz ama bir hareket var, göreceksiniz. Ee, arkadaşlar incelemesini yapacağımız hisse senedi BINBN. Bin bin nedir? Skuter. Görmüşsünüzdür. Ee, caddede, sokakta. Bu tutar mı, devam eder mi, gelişir mi bilmiyoruz ama şu anda geçtiğimiz haftadan itibaren özellikle Citibank önderliğinde Citibank, Deutsche Bank, emeklilik fonları, yatırım fonları, yani hafta sonu biz yapıyoruz ya balinalar, balinalar bu hisse senedindeki alımlarını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi siz de göreceksiniz. Hisse senedinin grafiğine ben bir e, bakmak istiyorum. Baktığımız zaman şurada hissenin e, yüz otuz dokuz liradan arkadaşlar bir defa doksan iki liraya düştüğünü görüyoruz. Ve buradan yavaş yavaş tepki vermiş. Burada beş günlük hareketli ortalamasının yirmi bir günlük hareketli ortalamasının üstünde kapanı üstünde hareket ediyor şu anda. elli günlük hareketli ortalamasına da bir iğne atmış. Yani elli günlüğün üzerine de geçerse o zaman kopuş başlar arkadaşlar. Yani doksan sekiz yetmiş sekizin üzerine geçerse kopuş başlar bu hisse senedinde. E, baktığımız zaman ödenmiş sermayesinin yüz on iki milyon olduğunu görüyoruz. F K oranı yüksek yüz yirmi altı.
Burada halka açıklığı on beş, halka açıklığı düşük arkadaşlar. Senet sayısı da on yedi milyon, çok da fazla senet yok. E, net karı bir milyon doksan beş bin, yani bu ödenmiş sermayeye karşı bu net kar az. Ama bu hisseyi biz karından dolayı incelemiyoruz. Neyinden dolayı inceliyoruz? Balina <laughs> meselesinden dolayı inceliyoruz arkadaşlar. E, bu hisse senedi katılım endeksinde de yer alan bir hissemizdir. Devam. Hissenin detaylarını incelediğimizde karını çok beğenmiyoruz hissenin. Bunu açıkça ifade edeyim ama bu alımlar bize acaba bir şeyler mi var e, fikri uyandırıyor. Çarpanları çok iyi değil. Burada sadece işte e, temel analiz bakımından burada öz kaynak karlılığındaki yükseliş biraz pozitif ama onun dışında hisse senedinin açıkladığı bilançoda, en son bilançoda iyi bir bilanço açıklamadı, zarar açıkladı. Bir önceki bilançosu kârdı ama en son bilançosu iyi değildi. Acaba bundan sonraki bilançosu mu iyi olacak bilmiyoruz. Borçluluğu fazla değil, az bir şey borcu var ama büyümesi ve karlılığı düşük bir hisse senedi. Gelelim takasına. Takasına geldiğimiz zaman Citibank'taki alımları görüyoruz. Bakın burada Citibank'ta fark toplam var. Bu da yansımamış. Yansıyacak arkadaşlar. Onun dışında şöyle aşağı doğru kaydırdığımda haftalık bazda kimler almış ona bir bakalım. Citibank, Ata Yatırım, Emeklilik Fonları, Deutsche Bank, Yatırım Fonları, işte bu ekip arkadaşlar. Bu fotoğraf bize bu hisse senedini inceleme fırsatı verdi. En fazla bu hisse senedinde takas analizinde haftalık bazda bakalım. Şimdi e, bu haftanın geçen haftadan itibaren bir bakalım. on beşinden itibaren baktığımız zaman en fazla Citibank almış, Ata almış, Emeklilik Fonları, Gedik, Deutsche Bank almış. Bu haftanın başından itibaren kim almış arkadaşlar? Ayın yirmisi ile yirmi ikisi arasını kıyaslıyoruz. Citibank, Emeklilik Fonları, Bank of America, Deutsche Bank. Şimdi bunların dördünü birden burada görünce bende alarm sinyalleri çaldı arkadaşlar. Hemen bunu anlatmam lazım dedim e, size. Tabii ki hiçbir şekilde burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
Tabii.
Balinaların bu hisseye saldırmış olması bu hissenin yüzde yüz size çok para kazandıracağı anlamına gelmiyor. Ama böyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafı dikkatinize sunmak istedim. Altını çizdiğim nokta bu. Siz buradaki teknikleri, taktikleri not alın arkadaşlar. Daha iyi hisseler bulabileceğinize ben gönülden inanıyorum.